Evet arkadaşlar, süslememiz bitti. Bu gelin tagımız hem çekimlerde hem de gelin damadın arkasında duracak bir profil. Bu hoş geldin yazısı müşterimizin özel yaptırdığı flexi. Köşesine cipso süsleme yaptık. Bu pasta masası. Pasta masamızın üzerine de hafif bir cipso süsleme yaptık. Işıkları kapatmadan. Bu kapı girişimiz gerçekten çok zevkli ve güzel olmuş. Bunlar müşterimizin özel isteği üzerine 10'ar kişiye damat yakalığı ve bileklik yine cipsodan. Şöyle gelin hanıma sade, şık, sadece cipsodan bir gelin el çiçeği. Girişimiz de çok güzel oldu. Kapılarımızın süslemesi de gayet şık, güzel olmuş. Ve salonumuz gerçekten çok şık, güzel bir mekan. Çamlıca Tepesi'nde İstanbul manzaralı, Boğaz manzaralı, orman manzaralı çok güzel bir mekan. Bu gelin ve damadın masası. Şöyle daha önce süslerken gösterdiğimiz güzel ambiyanslı bir dekoratif bir malzeme. Onu da bir cipso süsleme yaptık. Ve salonumuzda masalarımıza küçük küçük buketler, cipso süsleme. Sade ve beyaz dekora çok güzel, şık cipso süslemesi oldu. Mekanımız gerçekten çok güzel, gördüğünüz gibi. Evet, gözüküyorsa şöyle. Boğaz manzaralı Çamlıca Tepesi'nde çok güzel bir mekan. Yeni çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Mekanımızda gelin ve damadın arkasında bulunacak olan tak. Bunu da cipso süsleme olarak yapıyoruz. Herkese iyi seyirler. Cipsolarımızı demet demet bu şekilde bağlaya bağlaya iki taraflı aşağıya doğru gideceğiz. En sonunda bitmiş halini görürsünüz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, taç süslememiz de bitti. Gördüğünüz gibi dolgun dolgun bir şekilde çok güzel bir cipso süslemesi yaptık. Herkese iyi seyirler. Çınar Çektim'den herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, tagımız hazır. Tak süslememiz bitti. Şimdi müşterimizin şöyle güzel bir ambiyansı var. Bir de onu cipsoyla süsleyeceğiz. Sonra süslememize devam ediyoruz.
Şu şey belki gözükecek şekilde.
Evet.
Orayı bir takviye yapayım biraz daha.
Evet, Erhan Bey çok güzel estetik düşünüyor ve köşelerin de kötü gözükmemesi için şöyle küçük birer bir buket daha koyup süslememizi burada bitiriyoruz.
Burasını tamamlamış olduk.
Evet, gördüğünüz gibi çok hoş şık durdu.
Aslında şu alttan da birer tane yaparsak daha doğru
Erhan Bey zannedersem müşterimizin istediği budur. Yeterlidir. Çok teşekkürler.
Tamam.
İyi çalışmalar. Evet, Erhan Bey cipsolarımızı yerleştiriyor masalarımıza. Sade cipso süsleme Erhan ustamızın elinden çıkıyor. Müşterimizin bir de plexi üzerine şöyle bir yazısı var. Bu yazının köşesi de cipso süsleme yapacağız. İyi seyirler. Evet, çerçevemizin süslemesi de köşesi bitti. En son kısmında da saplar gözükmesin diye şöyle ufak bir bukleyi köşesine yapıştırdığımız zaman çalışmamız sona erdi. Şimdi sizlere komple bütün yaptığımız işin, çalışmanın çekimlerini yapacağım. Herkese iyi seyirler. Ve gelin damat masası. Onu da cipsodan bir aranjman yaptık ve aranjmanımızı tamamlayacağız. Evet, masa aranjmanımız da bitti.